Selamlar YouTube. Bugün sizlerle beraber bütçe dostu ve piyasadaki tüm oyunları güzel ayarlarda oynayabileceğiniz bir bilgisayar videosu ile karşınızdayım. Zaten görüyorsunuz bu sistemin kalbinde Asus Dual GeForce R T X dört bin altmış Ti sekiz gigabaytlık bir ekran kartımız bulunuyor. İşlemci tarafına geçtiğimizde Ryzen beş beş bin altı yüz bir işlemcimiz bulunuyor. Fiyat konusunda güzel işlemcilerden bir tanesi kendisi de. Diğer parçalarımız ise X P G'nin parçaları olacak. S S D olarak, RAM olarak, kasa olarak, güç kaynağı olarak ise X P G'yi kullandık. Yani bu tarafta da kalite konusunda bir şüpheniz olmasın. Ve anakartımız tekrardan böyle bir uyum içerisinde zaten Asus'un bir tane anakartı olacak. Sistemi genel olarak özetlemiş olduğum gibi bir şey oldu ama ben yine de bu parçaların size detaylı bir şekilde özelliklerini anlatacağım. Ardından da bir F P S testi yapacağız ki bu parçaların sahadaki performansını görelim. Ekran kartı olarak söylediğim gibi Asus Dual serisinden bir ekran kartımız bulunuyor. Asus Dual serisinin avantajı da malzeme kalitesi güzel, performansı güzel ve fiyatı da uygun olduğundan dolayı piyasada çoklukla tercih edilen ekran kartlarından bir tanesi kendisi. Bu ekran kartımızın görmüş olduğunuz gibi üzerinde iki tane fan var. Peki bu soğutma performansını nasıl yapıyor diye soracak olursanız üç fanlı ekran kartlarına göre. Şimdi soğutma performansı bu ekran kartımızın gayet gelişmiş. Burada eksen teknoloji iki tane fanımız bulunuyor. Bu da demek oluyor ki daha geniş fan kanatlarımız var ve hava daha basınçlı bir şekilde veriliyor. Bundan dolayı hem hava akışı iyi hem de basınçlı, yani güzel bir soğutma performansı sağlıyor bu ekran kartımız. Zaten F P S testi kısmında da göreceksiniz ve bu ekran kartımızın fanları elli dereceye ulaşmadığı sürece çalışmıyor. Bundan dolayı ekran kartı boştayken boşuna gürültü kirliliği oluşturmamış oluyor sistemimizde. Şimdi biraz daha dört bin serisine özel olan özelliklerden bahsetmek istiyorum. dört bin serisinde üçüncü nesil R T çekirdeklerine geçildi ve dört bin altmış Ti özelinde söyleyecek olursam burada elli bir teraflopluk R T çekirdeklerimiz bulunuyor. Yani burada bizim Ray Tracing yani ışın izleme performansımız da artmış durumda bir önceki nesillere kıyasla. Ama tabii ki biz bu Ray Tracing'i açtığımızda bu ekran kartının üzerine sağlam bir yük binmiş oluyor. Bunu da biz neyle dengeliyoruz? D L S S ile dengeliyoruz. D L S S'ten sorumlu olan parçamız tensör çekirdekleri ağırlıklı olarak burada da dördüncü nesil tensör çekirdeklerimiz var. Bu da bizim D L S S'teki performansımızı da arttırıyor. Bu D L S S üçte. Şimdi D L S S üç bu dört bin serisine özel olan bir ekran kartı. Çünkü birazdan bahsedeceğim optik akış hızlandırıcı var. O da bir donanımla beraber sağlandı. O kısımlara geleceğim birazdan. Ama önce D L S S'ten bahsetmek istiyorum. D L S S biliyorsunuzdur yüksek olasılıkla ama bilmiyorsanız D L S S'in olayı şu. Sizin ekranda görmüş olduğunuz çözünürlük D L S S açtığınızda düşürülüyor ama yapay pikseller oradaki çözünürlüğü eski haline getirmiş oluyor neredeyse. Yani tabii ki detay olarak baktığınızda eski görüntüyle ufak tefek farklılıklar olsa bile her geçen D L S S sürümünde bu farklılıklar azalıyor. Bu D L S S üç ile beraber aynı zamanda hayatımıza Frame Generation yani kare oluşturma özelliği geldi. Bu kare oluşturma yani optik akış hızlandırıcının olayı da şu. Diyelim iki tane kareniz var. Bu ekran kartı bu iki kareyi analiz ediyor ve araya bir kare daha eklemiş oluyor. Bunu siz elli F P S'lik bir oyun için düşündüğünüzde her bir karenin arasında bir kare, bir kare, bir kare eklediğinizde bu sayı doksan dokuz kareye çıkmış oluyor. Neredeyse iki katına katlamış oluyorsunuz F P S'inizi teoride.
Tabii ki gerçek hayatta tam olarak iki katı olmasa bile yine de çok sağlam F P S artışları alıyoruz. Bu sadece frame generation'ın artırmış olduğu değerdi bu arada. Bir de D L S S beraber olduğunda üç dört kartlara kadar F P S artışları görebiliyoruz D L S S üç veya üç buçuk destekli oyunlarda. Ama tabii ki bu frame generation'ı açtığımızda sonuç olarak ekran kartına ekstra bir uğraş binmiş oluyor. Bu da aslında bizim input lag, yani tepkime süresi dediğimiz olayı arttırmış oluyor. Burada da Nvidia'nın Reflex denilen bir teknolojisi var. Bu da işlemci ve ekran kartı arasındaki iletişimi arttırarak oradaki veri alışverişinin daha hızlı olmasını sağlıyor. Yani bizim burada frame generation'da kaybetmiş olduğumuz değeri buradan Reflex'i açarak tekrar dengeleyebiliyoruz. Genel olarak bu ekran kartımız bu şekildeydi. Şimdi bir de işlemciden bahsedecek olursam sizlere, işlemci olarak ise bu sistemimizde Ryzen beş beş bin altı yüz isimli işlemcimizi kullandık. Baktığımızda bir önceki nesil bir işlemci olsa bile fiyat konusunda avantajlı bir işlemci olduğundan dolayı ve bu ekran kartı için gayet yeterli bir işlemci olduğundan dolayı bu sistemde biz bu işlemciyi tercih ettik. Yani zaten orta segmentte bir bilgisayar arıyorsanız çoğunlukla göreceğiniz işlemcilerden bir tanesi kendisi. Kendisi altı core on iki thread, üç buçuk gigahertz'den dört nokta dört gigahertz'e kadar da çıkabilen bir tane işlemci. Yani genel olarak işlemcimiz bu şekildeydi. Anakarttan bahsetmek istiyorum. Anakart olarak ise tekrardan elimizde Asus'un Asus Prime B dört yüz elli M K isimli bir tane anakartımız bulunuyor. Bu anakartımız micro A T X boyutlarında. Üzerinde iki tane RAM girişimiz bulunuyor. Buraya altmış dört gigabayt dört bin dört yüz megahertz'e kadar RAM takabiliyoruz. İşlemcimiz de zaten A M dört soketli bir tane işlemci. P C Express slotumuza geldiğimizde burada P C Express Gen üç destekli bir tane bir M iki S S D girişimiz bulunuyor. U S B girişlerine de gelecek olursam üzerinde altı tane U S B girişimiz bulunuyor. Bunların dört tanesi U S B üç nokta iki iken iki tanesi de U S B iki nokta sıfır U S B girişlerimiz. Wi-Fi desteği var mı? Yok, çünkü kendisi uygun fiyatlı bir tane anakart. Ethernet'le bağlamanız gerekiyor. Yani genel olarak bu anakartımız bu şekildeydi. Bir sonraki parçamız olan RAM'lerden sizlere bahsetmek istiyorum. Bu RAM'ler tabii ki şu an bilgisayarın içinde olduğundan dolayı kutuları boş. RAM olarak ise elimizde X P G Gaming D otuz beş on altı çarpı iki otuz iki gigabayt üç bin altı yüz megahertz'lik RAM'lerimiz bulunuyor bu sistemin içerisinde. Size otuz iki fazla gelirse veya biraz daha uygun fiyatlı bir modele doğru gitmek isterseniz bu sistemimizin on altı gigabaytlık modeli de satışta şu anda. Ona da göz atabilirsiniz dilerseniz. Bu arada bu RAM'lerimiz birçok varyasyonla geliyor aslında. Hani kendi bilgisayarınıza ayrı olarak belki RAM almak isterseniz diye. Kendisinin siyah beyaz renkleri bulunuyor. Bu sistemdekiler R G B RAM'ler değil ama R G B versiyonları bulunuyor. üç bin iki yüz, üç bin altı yüz megahertz seçeneklerimiz bulunuyor ve sekiz, on altı, otuz iki gigabayta kadar birçok varyasyonları bulunuyor. Ve şöyle bir avantajımız var bu D otuz beş serisi Gammix X P G RAM'lerimizde. RAM'ler gerçekten bayağı ince. Bundan dolayı siz sisteme bir sıvı soğutma takarsanız veya biraz daha dar bir kasanız varsa hani çok daha rahatlık sağlamış oluyor size. Çünkü mesela benim kasamda ben sıvı soğutmayı takarken bir marka RAM'e takamıyordum. Önce sıvı soğutmayı çıkartıp RAM'i takıp sonra sıvı soğutmayı tekrar <laughs> takmam gerekiyordu.
Yani öyle bir durumda kalırsanız da burada avantajlı bir durumumuz var. RAM'lerimiz gayet ince RAM'ler olduğundan dolayı. Ve kendilerinin ömür boyu garantisi bulunuyor bu RAM'lerimizin. Bu da çok güzel bir durum. Genelde zaten RAM'ler çok sorun çıkaran parçalar değil ama yine de olur da bir sorun çıkarsa ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci artık kaç yıl kullanırsınız bilmiyorum bu RAM'leri. Karşınızda bir destek bulacaksınızdır. S S D tarafına gelmek istiyorum. S S D olarak tekrar elimizde X P G'nin Gammix S yetmiş Blade bir terabaytlık bir tane M iki S S D'si bulunuyor. Bu M iki S S D'mizin şöyle bir olayı var. Kendisi inanılmaz hızlı bir M iki S S D çünkü P C I Express dört destekli ve okuma yazma hızlarına geliyorum. yedi bin dört yüze beş bin beş yüzlük bir okuma yazma hızı bize sunuyor ki bu gerçekten çok sağlam bir tane miktar. Yani oyunlarda gerçekten bekleme süresi ortadan kalkmış oluyor ve bu M iki S S D'miz PlayStation beşte çalışan S S D'lerden bir tanesi. Tamam, birçok S S D'yi PlayStation beşe bağlayabilirsiniz ama PlayStation dört oyunlarını oynatacak şekilde bağlayabilirsiniz. PlayStation beş oyunlarını oynamak istiyorsanız sizin yüksek hızları destekleyen bir M iki S S D'ye ihtiyacınız var. Yani yarın öbür gün bu S S D'yi çıkartıp kendi PlayStation'ınıza takmak isteyebilirsiniz vesaire vesaire, bunları yapabiliyorsunuz. Zaten M iki S S D'lerin genelde öngörülen ömrü on yıl civarı oluyor. Ondan dolayı daha çok bu S S D ile <laughs> beraber yolunuz olacak. Hani böyle bir şeyler yapmayı düşünürseniz de bunu destekleyen bir tane M iki S S D. Yalnız şöyle bir durum var. Bu P C I Express dört destekli bir M iki S S D'miz ama anakartımız P C I Express üç bir M iki S S D slotuna sahip. Bu iki nesil arasında iki katlık bir bant genişliği farkımız olduğundan dolayı siz aslında bu sistemde bu S S D'nin potansiyelinin yarısı boyutunda bir hız alıyorsunuz yaklaşık olarak. Ama yine de yarısı boyutunda bir hız alıyor olmanıza rağmen piyasadaki birçok M iki S S D'den yine daha hızlı bir deneyim almış oluyorsunuz. Misal benim S S D'm daha yavaş. Bunun hızının yarısından bile. Ve bu söylediğim hızları veriyor olmasına rağmen fiyat konusunda da bayağı iddialı bir tane M iki S S D. X P G S yetmiş M iki S S D'miz. Bir sonraki parçamız olan kasadan sizlere bahsedecek olursam burada da X P G'nin Lander beş yüz isimli bir tane kasası var ve içerisinde altı yüz elli wattlık bir güç kaynağımız bulunuyor. seksen Plus sertifikalı ve bu güç kaynağımız şöyle gizli bir yapıya sahip. Bundan dolayı istenmeyen şekilde bir kablo karışıklığı oluşturmuyor. Kendisi siyah kablolarımız var. Bu da kasada daha güzel bir ortam oluşturmuş oluyor. Biraz daha kasanın kendi özelliklerinden bahsedeyim. Ön tarafta üç tane, arka tarafta da bir tane olmak üzere dört tane fanımız bulunuyor. Bu fanlarımız görmüş olduğunuz gibi ışıklı fanlar ve bu ışıklı fanlar kullanıcı yorumları üzerine bu şekilde tasarlanmış. Kasamız mid tower boyutlarında, önünde temperli bir tane cam var. Ön tarafında iki tane U S B üç nokta iki ve bir tane jack girişimiz bulunuyor. Yani tasarım olarak ve kullanım açısından gayet güzel bir kasa olduğunu söyleyebilirim. Hatta şurada da şöyle bir çapraz çekip X P G yazmış. Bu da gayet başarılı ve güzel bir fiyat performans kasalarından bir tanesi piyasada bulabileceğiniz. Evet, o zaman parçalarımız bu şekildeydi. Dilerseniz bu parçaların bir araya geldiğinde neler yaratmış olduğunu bir de F P S testiyle görelim.
Şimdi F P S testimizi yapacağımız ilk oyun olan Valorant'tayız. Valorant'ta görmüş olduğunuz gibi oyunumuz bin dokuz yüz yirmiye bin seksen pikselde ayarlı durumda ama monitörümüz iki K. Siz isterseniz bu oyunu iki K'da oynayabilirsiniz. Hatta diğer oyunları da iki K oynayabilirsiniz. Ama ben hani bu testi bin dokuz yüz yirmi bin seksen pikselde yapacağım. Çünkü hani genelde özellikle de ağır yüklü oyunlara yanaştığımızda bazen sekiz gigabaytlık bellek iki K için yeterli olmayabiliyor. Ama hani Valorant için fazlasıyla yeterli olacaktır. Zaten hani monitörüm şu an iki yüz kırk hertz, ondan dolayı iki yüz kırk F P S'ten hayli hayli fazla alacağız. bin seksen pikselde onunla iki K'yı da ayarlayabilirsiniz. Hani dediğim gibi size kalmış. Benim ayarlarım bu şekilde şu anlık. Ben bin dokuz yüz yirmi bin seksen pikselde yapacağım testlerimi. Ve oyunumuz tabii ki en yüksek ayarlarda ayarlı durumda şu anda. Dilerseniz oyuna girelim. F P S'imize baktığımızda şu an üç yüz elli, bazen şu taraflara doğru bakınca da dört yüz F P S'e yaklaşıyoruz. Sıcaklıklara baktığımızda ekran kartımız gayet güzel bir soğutma performansı sergiliyor. Şu anda elli dört elli üç derece civarında. İşlemcimiz yetmiş derecede. Cyberpunk iki bin yetmiş yedideyiz. Yine gördüğünüz gibi oyunumuz bin dokuz yüz yirmi bin seksen pikselde. Ray Tracing Low, yani gördüğünüz gibi Ultra'dan sonra gelen ayarımız olan Ray Tracing açık ama ayarlarımız en yüksek seviyede ayarındayız şu anda. D L S S'imizi de buradan dengeliye almak istiyorum. Tabii ki Frame Generation'da açacağız. Çok yüksek F P S'ten girişimizi yaptık şu anda. yüz seksende başladık, yüz altmış falan gördük, azıcık azaldı. Konumumuza göre ve bakış açımıza göre tabii ki değişiyor. Şu an sağlam yüksek ama galiba ben şehirden dışarı çıkıyorum. Biraz daha şehrin içine doğru gitmek istiyorum. Sıcaklıkları değerlendirelim. Ekran kartımız altmış derecede, işlemcimiz yetmiş yedi derecede ve on dört gigabayt RAM kullanıyoruz. Evet, şehrin biraz daha iç kısımlarındayız. Burada hani F P S'imiz bin yüz kırka kadar düştü. Şu an yine biraz daha yükseldi, yüz elli civarındayız ama bu seviye bile bakın etraf ne kadar dolu, bayağı iyi.
Bir diğer D L S S üç buçuk destekli olan oyun olan Alan Wake ikideyiz. Gördüğünüz üzere oyunumuz bin dokuz yüz yirmiye bin seksen pikselde. D L S S'i ben buradan dengeliye almak istiyorum. Frame Generation tabii ki açık. Oyunumuz da yüksek ayarlarda ayarlı durumda şu anda. Ve Ray Tracing'i nereye alayım? Ray Tracing'i low'a aldım. Çünkü oyunun ayarlarını bir tık yükseğe ayarladık. Bu low'da kalsın. seksen F P S'leri görüyoruz. Güzel. doksanları bir görür gibi olduk. Tamam, bir diğer alana daha girmiş bulunuyoruz şu anda. Sıcaklıklarımızdan bahsedeyim. Ekran kartımız altmış üç derecede yine gayet güzel bir soğutma performansı sergiliyor. İşlemcimiz altmış dokuz derecede, o da şu an gayet makul seviyede. F P S'imiz zaten doksan civarı, çok bir değişiklik olmadı onda. Şu anda Dying Light ikideyiz. Gördüğünüz gibi oyunumuz ışın izleme modunda. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen pikselde. Refleks açık. D L S S'i dengeliye alıyorum. Kare oluşturma tabii ki açıkta. Ve evet, ayarlarımız bu şekilde. Evet, başladık yüz yetmiş F P S'lerle. Sıcaklıklardan bahsetmek istiyorum. Ekran kartımız altmış üç derecede, işlemcimiz altmış yedi derecede. Şu an işlemci gayet serin, bir önceki oyunları kıyasladığımızda yüksek olasılıkla üzerindeki yük daha az diyecektim. Zaten yüzde otuz üç kullanılıyormuş. Ekran kartımızın yüzde doksan dokuzu kullanılıyor. Gördüğünüz gibi ikisi gerçekten güzel bir performans veriyor bu ikilimiz. Herhangi bir şekilde bir darboğaz oynadığım hiçbir oyunda gözlemlemedim ben. Açık alana geçince böyle bir yüz kırklara düştük F P S olarak ama yine de gayet akıcı oyunumuz. Mekandan mekana çok hem sıcaklığımız hem de F P S'imiz değişmedi. Ha bak, şeyden bahsetmek istiyorum. RAM kullanımımız şu anda on beş gigabayt. on altı gigabaytlık modelini alsaydınız bu bilgisayarın bu seviyeye çıkamayabilirdik F P S açısından. Çünkü RAM orada bir sınırlama getirebilirdi. Bundan dolayı zaten anakartımızın üzerinde iki RAM slotu olduğunu varsayarsak uzun vadede yüksek RAM almak bilgisayarı rahatlatacaktır. Evet, YouTube bilgisayarımızın oyun performansını gördüğünüz gerek R T X dört bin altmış Ti olsun, gerek Ryzen beş beş bin altı yüz olsun, gerekse de X P G'nin S S D'si, RAM'i ve kasası gibi parçaların bir araya gelmesiyle böyle bir performans aldık. Bence gayet güzel bir performans verdi bilgisayarımız hem soğutma hem de F P S açısından bizlere. Sizin de bu bilgisayar hoşunuza gittiyse dediğim gibi açıklamalar kısmında hem on altı hem de otuz iki gigabaytlık versiyonunun linki bulunuyor. Bütçenize göre veya kullanacağınız alana göre siz de buradan bir tercih yapabilirsiniz. O zaman benden bu kadar YouTube. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.